Merhaba, ben Ayşe Serra Köşger. İzmir Bornova ilçesi İzmir Fen Lisesi'nde 12. sınıf öğrencisiyim. Gelecekte bilim insanı olmak isteyen bir lise öğrencisi olarak geçen yıl lösemi üzerine bir proje yaptım ve projem biyoloji alanında Türkiye birincisi oldu. Kanser bilindiği üzere dünyada en çok ölüme sebep olan hastalıklardan birisi ve araştırmamı üzerinde yaptığım lösemi de kanserin çocuklarda en sık görülen alt türü. Projem akut lenfoblastik löseminin tedavisinde etkili olabilecek farklı bitkisel kökenli ajanların antikanser etkilerini araştırmaktı ve bu süreçte yaklaşık 8 ay boyunca sürekli laboratuvardaydım. Her gün yeni şeyler öğrendiğim, heyecanlandığım, yorulduğum, hayatımda hiç yapmadığım kadar fedakarlık yaptığım bir 8 aydı. Laboratuvara girmeden önce asla tahmin edemeyeceğim miktarda sorunla karşılaştım. Her kurulan deneyin beraberinde bir sorun potansiyeli taşıdığını fark ettim. Proje yazım süreci de aynı şekilde beraberinde araştırmanın zevkini ve zorluğunu getiriyordu. Ama çıkışlar ve inişlerle dolu araştırma döneminin her aşamasında içim heyecan ve azim doluydu. Bunun sebeplerinden birisi küçüklüğümden beri dergilerde okuduğum araştırmaları yapmaya bir adım daha yaklaşmam ve kendimi bilim topluluğunun bir parçası gibi hissetmemdi. Ama sanırım daha önemlisi bu topluluğa Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ferdi olarak katılacak olma ve Türkiye'yi bilimde daha ileriye götürme hayali kurmamdı. Temelleri bilim üzerine atılan Türkiye Cumhuriyeti'nde bu hayali kurmak zor değil. Kurucusunun dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, muvaffakiyet için en hakiki mürşit ilimdir, fendir dediği bir ülkede yaşıyorsam bu hayali kurmak benim görevimdir.